Efendim cümleten selamünaleyküm. Bir Mevlid-i Nebi gecesine inşallah birlikte Rabbim cümlemizi ulaştırdı. Rabbime sonsuz hamdü sena olsun. Şükür borcumuz, minnet borcumuz sonsuz, sayısız bu noktada. Dolayısıyla böyle bir gecede Rabbim cümlemizi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi anlamayı, anlayan kullarından olmayı, onun sünnetini idrak etmeyi, yaşamayı ve onun salatü selamların hissesi çok olduğu kullarından eylesin. Bu gece biraz bu noktada adım atabilirsek, çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu gece, esasen bizim doğduğumuz gece, esasen bizim ona ümmet olmayı fark ettiğimiz gecelerden birisi. Ona ümmet olmanın şerefi çok çok yüksek. Rabbim bu şereften cümlemizi ayırmasın ve bu şerefi artırarak inşallah devam ettirsin. Ne varsa bu şerefte var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti olmak gibi bir şerefi Rabbim lütfeylemiş. Aman ha aman bu şerefin peşinden inşallah ayrılmayalım. Çünkü o öyle bir asırda yaşıyoruz ki yani her türlü fikirler, her türlü felsefeler, her türlü cerbezeler maalesef asrımızda prim ediyor, prim yapıyor ve neredeyse bizi Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem'den koparacak kadar da bazen aklı çelen çeldiriciler de olabiliyor. Mesela adam diyor ki sünnet işte bu zamanda şöyle sünnet mi olur, böyle işte bunun kaynağı nedir, bunun aslı nedir? Bir sürü araştırmalar, inanın onu araştırmaya kadar harcadığı zamanı birkaç sünnete ayırsa ve o sünneti idrak etmeye kullansa o kazanacaktır. O kazanacaktır. Çünkü sünnet o kadar mevsuktur ki, sünnet ve hadisler o kadar bize vesikalı, belgeli, kitaplı, kayıtlı bir şekilde gelmiştir ki tarihte, saygıdeğer izleyiciler, tarihte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatının ve sözlerinin kaydedildiği kadar hiçbir şey kaydedilmiş değildir. Koca insanlık tarihi önümüzdedir. İnsanı güldürmesinler. İnsanlık tarihi önümüzdedir. Koca tarihte, koca insanlık tarihinde kimin bu kadar sözleri kaydedilmiş, hayatı kaydedilmiş, af buyurun tuvalete girinceye kadar, devlet yönetiminin her türlü ayrıntısına kadar, insanlarla olan ilişkileri, mübaşiretleri, şakalaşmaları, gülmeleri, takılmaları, bütün bunlarla ilgili hayatının her ayrıntısına kadar kayıt altına alınmış, delillendirilmiş ve sahabe-i kiram gibi çok sağlam, sadık, dürüst ve güvenilir bir elden ele, güvenilir ellerden bizlere kadar, tabiine kadar ulaşmış ve yine tabiinden Tabi'in dediğimiz sahabe-i kiramın hemen arkasından gelen nesil doğru bir nesildir, dürüst bir nesildir. Allah korkusunu yaşayan, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sevgisini yaşayan bir nesildir. O nesile ulaşmış ve o nesilden yine Buhari ve Müslim gibi, Tirmizi gibi sağlam kaynaklar eliyle bizlere kadar ulaşmış. Öyle kaynaklarımız, öyle kaynaklar bize sünnetten, hadislerden bahsediyor ve bugün bütün kaynaklar öyle elimizde ki hiç tereddüt etmeden biz artık yüzlerce, binlerce hadise ve sünnet kaynağına ulaşabiliyoruz. Artık biz bu aşamadan sonra, bu asırdan sonra biz bunların hangisi kaynak, hangisi işte sünnet, hangisi kaynaklı, delilli, vesikalı gibi vesvese etmeye, şüphe etmeye, şüphe duymaya hiçbir şekilde haklı değiliz. O imamlar, yani bunu kayıt altına alıp ve kitaplaştıran ve asrımıza kadar getiren bu imamlar zaten yüz binlerce hadisten tarayarak sıhhat ölçüleri içerisinde sahih buldukları hadisleri kaynaklarına almışlar. Onların bu dirayetine güvenmek ve dolayısıyla hiç yol kaybetmeden, vakit kaybetmeden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerini okumaya, onu anlamaya, onun sünnetini yaşamaya gayret etmemiz gerekir. Hayatımız kısa, bugün yarın derken bitiyor. Kısa bir hayat içerisinde bize ebedi hayata lazım olacak işler lazım, davranışlar lazım, amel lazım, ahlak lazım, iman lazım. Bizim artık vesveseyle, şüpheyle, tereddütlerle uğraşacak vaktimiz bile yok. Dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i tanıyalım. Bu gece onun doğumunun sene-i devriyesi, 1450. sene-i devriyesi. Az zaman geçmemiş. Eski zaman peygamberlerini dikkate aldığımızda bu kadar süre içerisinde birkaç tane peygamber geliyordu. Yani birkaç peygamberin zamanını atlatmışız biz. Son peygamberin ümmetiyiz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem cihan şumul bir peygamberdir. Hitabı bütün cihana, bütün cihanı kapsar. Mesajları evrenseldir, cihan şumuldur. Dolayısıyla onun sünnetini kavramamaya çalışmak bizim için kayıptır. Onun sünnetini kavramaya verdiğimiz, harcadığımız her saniye, her an, her an bizim için kazançtır. Kavrayamasak bile onun yolunda olmak bize yeterlidir. Kifayet eder. Yeter ki onun yolunda olalım, onun sünnetini kavramaya gayret edelim. Bize bu lazım. Yoksa bu şöyle miydi, bu böyle miydi, bu asırda gider miydi diye tereddütler bize zaman kaybettirir. Bakınız Üstad Hazretleri, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu anki makamıyla ilgili 19. mektubun 6. esasını dikkatle okuduğumuzda karşımıza bir umman çıkıyor.
Diyor ki Üstad Said Nursi Hazretleri, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ahval ve evsafı, vasıfları, halleri siyer ve tarih suretiyle beyan edilmiş. Siyer ve tarih suretiyle onun bütün halleri kaydedilmiş, beyan edilmiş. Fakat o evsaf ve ahvali galibi, o hallerinin birçoğu, yaşadığı hallerin birçoğu beşeriyetine bakar. Halbuki o zat-ı mübareğin şahs-ı manevisi ve hayat-ı kutsiyesi, mahiyet-i kutsiyesi o derece yüksek ve nuranidir ki siyer ve tarihte beyan olunan evsaf o bala kâmete uygun gelmiyor. O yüksek kıymete muvafık düşmüyor. Bakın Üstad Bediüzzaman Hazretleri bir şeyin peşinde. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evet 23 yıllık bir beşeri hayatı var. Ama o beşeri hayatı içerisinde bize örnek olmuş bir beşeri hayattır o. Öyle bir beşeri hayat yaşamıştır ki bizim bütün beşeri hallerimizi kuşatan bir çerçevede bize yol göstermiş, bize rehber olmuş, kılavuz olmuş, önümüze düşmüş ve bize her halimizde, oturuşta, kalkışta, yürüyüşte, konuşmada, iş yapmada, çalışmada, yatmada, uyumada, ibadette, bütün hallerimizde Allah'ın rızasını nasıl kazanabiliriz? Allah'ın razı olduğu hal nedir? Bütün bunları bize o beşeri hallerinde göstermiş. Bununla beraber Said Nursi Hazretleri bir şeyi araştırıyor burada. Bununla beraber onun o 23 yıllık hayatı beşeriyetine bak. Beşeri bir haldir. O bir insandır. Ve o Allah'tan gelen vahyi yaşamıştır ama bir beşer olarak yaşamıştır. Evet, hatadan da masumdur. Kusurdan da masumdur. Ve bir beşer olarak bizim hallerimizi yaşamış ve bize rehber olmuştur. Bu yönü fevkalade. Fakat o mübarek zatın manevi bir şahsiyeti vardır. Bu çok çok önemli. Manevi şahsiyeti, onun şahsı manevisi ve kutsi mahiyeti o derece yüksek ve nuranidir ki. Bakın bu noktaya geçtiğimizde akıl ve havsalamız duruyor. O zat-ı mübareğin, mübarek zat olan Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin manevi şahsiyeti, onu biz görmedik. Biz beşeri halini, evet kayıtlarda, kitaplarda, yazılı belgelerde bize kadar ulaştı. Beşeri hallerini gördük. Çarşıda dolaşırken, alışveriş yaparken, evinde, hanımı ve çocuklarıyla olan ilişkilerinde, arkadaşlarıyla, komşularıyla olan ilişkilerinde, konuşmalarında ve beşeri hallerini okuduk, okuyoruz. Ama onun manevi şahsiyeti nedir? Ne makamdadır? Ne kadar yüksektir? Kutsi mahiyeti nasıldır? Onu bilmiyoruz. Onu Cenab-ı Allah bilir ve biz şu anda böyle bir yolculuğa, bu 6. esasta böyle bir yolculuğa işaret ediyor Bediüzzaman Hazretleri. Ve onun kutsi mahiyeti o derece yüksek ve nuranidir ki siyer ve tarihte beyan olunan, bildirilen vasıflar o bala kıymete, o bala, o yüksek kâmete uygun gelmiyor. O yüksek kıymete muvafık düşmüyor. Çünkü Çünkü neden? Es-sebebi kel fail sırrınca. İslamiyet'in böyle muhteşem bir sırrı var. Muhteşem bir sır. Yapan, sebep olan yapan gibidir. Yani Cenab-ı Allah illaki yapmamıza bakmıyor. Sebep olmamız kifayet ediyor. Allah'ın rahmetinin üzerimize gelmesi için, Allah'ın rızası için bir şeye sebep olmamız yetiyor. Yapamayabiliriz, gücümüz yetmeyebilir ama sebep olmak, yapmak gibidir. Böyle bize sevap kazandırıyor. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sır gereğince her gün, hatta şimdi de bütün ümmetinin ibadetleri kadar bir azim ibadet sayfa-i kemalatına ilave olunuyor. Bütün ümmetinin hasenatları kadar, ibadetleri kadar bir azim, bir büyük, yüksek bir ibadet onun kemalat sayfasına ilave olunuyor. Çünkü o sebep olmuştur. Bütün ümmetin kemalatında onun hakkı vardır. Bütün bize gelen şu andaki okuduğumuz, yaptığımız derslerde, okuduğumuz nurani derslerde, tefeyyüzlerde, feyizde, berekette, nurda, hidayette, bütün bunlarda, bütün dünya üzerindeki bu hidayet ve nur çemberinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hakkı vardır, hatırası vardır, onun izi vardır, onun özü vardır, onun sözü vardır. Dolayısıyla bütün bu nurani keyfiyetlerin tamamının bir misli onun kemalat sayfasına ilave olunuyor ve onun makamatı, kemalat makamı yükseliyor. Fevkalade yüksek, akıl almayacak kadar, havsalamıza sığmayacak fevkalade büyük bir makama ulaşmaya devam ediyor. Devam ediyor. Kapanmış bir kemalat değil o. Kapısı açık ve bu yükseliş devam ediyor. Nihayetsiz rahmeti ilahiye, nihayetsiz bir surette, nihayetsiz bir istidat ile mazhar olduğu gibi her gün hadsiz ümmetinin hadsiz duasına mazhar oluyor. Burada sınırsızlıklar var. Sonsuz bir ilahi rahmete, sonsuz bir surette, sonsuz bir güç, istidat ile, kabiliyet ile, yetenek ile o mazhar olduğu gibi şu an dahi ve şu andan sonra ta kıyamete kadar dahi hadsiz ümmetinin hadsiz duasına, hadsiz nuruna, hadsiz ümmetinin tefeyyüz ettiği feyiz, bereket nurlarına bir misline o mazhar oluyor. Ve şu kainatın neticesi ve en mükemmel meyvesi ve Halık-i kainatın tercümanı ve sevgilisi olan o zat-ı mübareğin, o mübarek zat olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin tamamı mahiyeti ve hakikati kemalatı siyer ve tarihe geçen beşeri ahval ve etvara sığışmaz.
Sığışmaz. O 23 yıla sığmaz. O 23 sene onun için bir çekirdektir. Hani bir incir çekirdeği kocaman incir ağacı arasında nasıl bir oran var? Bir incir çekirdeği nokta gibidir. Kocaman bir incir ağacı devasa bir bina gibidir, büyümüştür. İşte onun o 23 yıllık çekirdek hayatı bir çekirdektir. Onun o büyük kemalatını, sonsuz kemalatını, mazhar olduğu o büyük feyizleri, nurani kemalat-ı ulviyesini o 23 senelik bir zaman zarfına sığıştıramayız. Dolayısıyla onun kemalatının hakikati fevkalade yüksek, o beşeri hallere sığışmaz. Mesela Hazreti Cebrail ve Mikail Aleyhisselam'ın iki muhafız yaver hükmünde Gazve-i Bedir'de yanında bulunan bir zat-ı mübarek, çarşı içinde bedevi bir Arap'la at mübayasında münazaa etmek, bir tek şahit olan Huzeyfe'yi şahit göstermekle görünen etvari içinde sığışmaz. Halden hale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaşamıştır. Bazen yanında birçok defa Cebrail aleyhisselam bulunmuştur. Mikail aleyhisselam bulunmuştur. Gazve-i Bedir'de, Gazve-i Uhud'da, diğer gazvelerde, diğer hallerinde yüksek haller yaşamıştır. Fakat bu yüksek halleri beşerüstü hallerdir. Meleklerle beraber olduğu zamanlar, miraca çıktığı zamanlar, Cenab-ı Allah ile mukabelede bulunduğu, mükalemede bulunduğu zamanlar, o tefeyyüz ettiği, kendisine vahiy geldiği zamanlar onun beşerüstü zamanlarıdır. Onun bir de beşeri halleri vardır. Çarşıda gezmiştir. At alışverişte bulunmuştur. Ve insanlarla alışverişin nasıl olacağını göstermiştir. Yemek yemiştir, su içmiştir, uyumuştur, yorulmuştur, yaralanmıştır. Bunlar onun beşeri halleri ama tüm bu beşeri hallerde o bize ayna gibi projektör olmuştur. Önümüzü aydınlatmıştır. İşte yanlış gitmemek için her vakit mahiyeti beşeriyeti itibariyle işitilen evsaf-ı adiye içinde başını kaldırıp hakiki mahiyetine ve mertebe-i risalette durmuş nurani şahsiyet-i maneviyesine bakmak lazımdır. Risalet mertebesine durmuş nurani manevi şahsiyetine bakmak lazımdır. Yoksa ya hürmetsizlik eder veya şüpheye düşer. Şu sırrı izah için şu temsili dinle. Yoksa ya hürmetsizlik ya da şüpheye düşer. Hürmetsizlik eder. Bu da bizim için hiç de hoş bir şey değil. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında hürmetsizlik olabilir mi? Şüpheye düşülebilir mi? Bu bizim haddimiz mi? Çünkü o Allah'ın son elçisi. Son elçisi. Ona gelen kitap son kitap. Elimizde bulunuyor elhamdülillah. Bir cümlesi, bir noktası değişmiş değil. Daha biz neyi arıyoruz? Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem koca yaş 23 yıllık hayatının tüm dokümanları elimizde. Daha neyi arıyoruz? Daha ne diye işte orayı burayı karıştırıp da yok bunda belge vardı, yok bunda bu zafiyet var falan tarzında. Ha evet tamam, sağlamcı olmak güzel bir şey. Mükemmellikçi olmak güzel bir şey. Ama emin olun, emin olun o ilk zaman alimleri, uleması, imamları, muhaddisler, hadis alimleri bizden çok daha fazla titiz bir çalışmayla o hadisleri, o kitapları almışlardır. Hiç bundan gam ve keder yok, hiç şüphe ve tereddüde mahal yok. Mesela bir hurma çekirdeği var. O hurma çekirdeği toprak altına konup açılarak koca meyvedar bir ağaç oldu. Hem gittikçe tevessü eder büyür. Veya tavus kuşunun bir yumurtası vardı. O yumurtaya hararet verildi. Bir tavus civcivi çıktı. Bir civciv çıktı. Sonra tam, tam mükemmel, her tarafı kudretten yazılı ve yaldızlı bir tavus kuşu oldu. Hem gittikçe daha büyür ve güzelleşir. Şimdi o çekirdek ve o yumurtaya ait sıfatlar, haller var. İçinde incecik maddeler var. Ki biz o maddeleri okuyamıyoruz. Hangi yumurtanın incecik maddelerini hangi bilim okumuş? Hangi bilim? Çok şimdi küstahça, ukalaca konuşurlar. Şimdi çekirdeklerin de dahi, ağaçların çekirdekleri, tohumlarının içinde sakladıkları nice nice manevi programlar var. Kim okumuş bunları? Hayvanların yumurtaları var. Kim bunları okumuş? Saygıdeğer izleyiciler, bakın bunlar okunamayan belgeler, dokümanlar. Bu dokümanlar her mevsimde gözümüz önüne Cenab-ı Allah binlercesini, milyonlarcasını bahar mevsiminde topraklara serpiyoruz. Ve bu topraklara serptiğimiz bu tohumlardan, çekirdeklerden, bu özlerden Cenab-ı Allah hayat yaratıyor, ağaç yaratıyor, canlı yaratıyor, tavus kuşu ve diğer kuşları yaratıyor. Hangi bir kuşun, hangi kuşların, hangi ağacın bütün özelliklerini biz o yumurtacıklarda, o tohumcuklarda tırnak gibi, tırnağın yarısı dörtte bir gibi, küçücük bir nokta gibi onların içerisinde bu manevi programları kim okuyabilmiş? O zaman Allah'ın takdirine, ilmine, iradesine, kudretine teslim olmaktan başka, Allah'ın bize gönderdiği Resul'e sallallahu aleyhi ve selleme amenna demekten başka bize ne düşüyor Allah aşkına? Evet, o çekirdek ve o yumurtaya ait sıfatlar var, haller var. İçinde incecik maddeler var. Ancak Allah'ın okuduğu ve ancak toprağın okuyabildiği, bakın toprak bunları okuyabiliyor. Ya da o incecik maddeler, yumurtalar üzerine tavuk oturtulduğu zaman orada o yumurta tavuğun oturmasıyla orada meydana gelen bir sıcaklık ve bir orada yaratılma hadisesi var. Tavuk da yumurtadan o yeni civciv yaratılırken o yaratma fiiliyatı o programı okuyor. Başka hiç kimse onu okuyamıyor. Bir optik okuyucu düşünün. Bir sürü sınav yapmışsınız. Sizin verdiğiniz cevaplar okuyucu şeylerde cevap kağıtları optik okuyucuya gidiyor. Tık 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 1000 tane, 10.000 tane sınava giren öğrenci de olsa hepsini optik okuyucu okuyor. Yarım saatin içerisinde tek tek kimin kaç puan aldığını okuyor. Bakınız, optik okuyucu okuyabiliyor. Ama o cihaz olmasa insan bunu belki 3-5 saatte bir günde bir bunları okuyabiliyoruz. Okunmuyor bunlar. Kolay okunmuyor. Optik okuyucu lazım. Şimdi bu yumurtanın optik okuyucusu kimdir? Soruyorum. Kimdir?
Ya bu çekirdeklerin binlercesi bunların var. Bir tane, üç tane, beş tane değil. Bir bahar mevsiminde, bir yıl içerisinde milyonlarca çekirdek tohum toprak altına okunuyor. Optik okuyucular, ilahi optik okuyucular okuyor. Bunlardan ağaç üretiyor. Ağaç yaratılıyor. Ağacın dalları, yaprakları, çiçekleri, tohumları, tonlarca meyve bunlar üzerine yaratılıyor. Bunları görmek lazım. Allah'ın kudretini görmek ve Allah'a amenna Rabbim, beni bağışla Rabbim demek lazım. Başka çaremiz var mı? Ve Allah'ın Resulüne sallallahu aleyhi ve selleme teslim olmak lazım. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize işte böyle nurani, bereketli hakikatleri getirmiştir. Dolayısıyla bize şükrü getirmiş, sabrı getirmiş, Allah'ı tanımayı getirmiş, kendisini Allah'ın elçisi olarak tanımayı getirmiş, iman etmeyi getirmiş, cenneti getirmiş, cenneti müjdelemiş, Allah'ın rızasını müjdelemiş. Yani en bizim hayalimizle aklımıza ulaşamayacağımız yüksek hedefleri bize önümüze koymuş, bize müjdelemiş. Evet, incecik maddeler var. Hem ondan hasıl olan ağaç, yani o çekirdekten, o yumurtadan hasıl olan ağaç ve kuşun da o çekirdek ve yumurtanın adi küçük keyfiyet ve vaziyetlerine nispeten büyük ve âli sıfatları ve keyfiyetleri var. Yani çekirdek nerede, ağaç nerede? Yumurta nerede? Yumurtadan yaratılan tavus kuşu nerede? Arada binlerce fark var. Şimdi o çekirdek ve o yumurtanın evsafını, vasıflarını ağaç ve kuşun evsafıyla rapt edip bahsetmekte lazım gelir ki her vakit aklı beşer başını çekirdekten ağaca kaldırıp baksın ve yumurtadan kuşa gözünü tevcih edip dikkat etsin. Yumurta nerede? Kuş nerede? Ya Rabbi, bu yumurtadan bu kuş nasıl çıktı? Tavus kuş rengarenk, pul pul üzerinde o kadar harika bir dizayn var, o kadar harika bir tasarım var. Muhteşem, eşsiz bir tasarım. Dalga dalga böyle açıldığı zaman bir çarşaf açılır gibi, bir kilim açılır gibi dokunmuş bir kilim gibi harikulade rengarenk, renkler uyumlu, resimler uyumlu, şekiller uyumlu. Sanki hususi tek bir el nakış nakış işlemiş kadar çok daha harika bir şekil almış orada. Yumurta nerede? O güzel şekil nerede? Arada binlerce fark yok mu? Ve bunları biz her gün görmüyor muyuz? Evet, yumurtadan kuşa gözünü döndürüp baksın. Dikkat etsin. Ta işittiği evsafı onun aklı kabul edebilsin. Yoksa bir dirhem çekirdekten 1000 batman hurma aldım veya şu yumurta cevi asumanda kuşların sultanıdır, tavus kuşudur dese tekzip ve inkara sapacak.
İşte bunun gibi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın beşeriyeti o çekirdeğe, o yumurtaya benzer. Bakınız muhteşem bir yer burası. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte bu gece onun doğumudur. Dünyaya teşrifidir. Aramıza teşrifidir. Böyle bir gecede doğmuştur. Bizim gibi doğmuştur. 9 ay kalmıştır annesinin mübarek rahminde. Ve sonra onun doğumu da bizim gibi olmuştur. Dünyaya doğmuştur. Bir bebek gibi, bir beşer gibi. Bundan 1450 sene önce böyle bir gecede doğmuştur. Ama onun beşeriyeti bu şekilde doğumu ve yaşadığı 63 yıllık beşeri hayatı bir çekirdektir. O yumurtaya benzer. Ve vazife-i risaletle parlayan ama peygamberlik vazifesiyle, risalet vazifesiyle parlayan mahiyeti ise şecere-i Tuba gibi, cennetteki Tuba ağacı gibi ve cennetin tayr-ı humayunu gibidir. Cennetin böyle fevkalade akıl hayal üstü uçan kuşları vardır. Onlar gibidir. Akıl hayale sığmaz. Hem daima tekemmüldedir. Harika bir cümle bu. Hem daima tekemmüldedir. Kemale ermektedir. Onun kemalin bir sınırı yoktur. Çünkü ümmet ondan istifade ettikçe, nurlandıkça, hidayet aldıkça, Allah'ın huzuruna döndükçe bir katı katlarcası ona gider. Çünkü es-sebebi kelfail sırrı vardır. Sebep olmuştur. O olmasaydı biz karanlıktaydık. O olmasaydı biz bataklıktaydık. O olmasaydı biz çamurdaydık. O bize mükemmel bir din getirdi, bir nur getirdi, bir bereket getirdi. Onun nuruyla, bereketiyle, hidayetiyle dünyamız bu kadar güzelleşmiştir, aydınlanmıştır. Onun aydınlığını yaşıyor kocaman insanlık. Yoksa insanlık bataklıktaydı, insanlık çamurdaydı, insanlık karanlıktaydı saygıdeğer izleyiciler. Dolayısıyla insanlığın bugünkü gündüzünün, nurunun, aydınlığının, bereketinin, nurunun sırrı, sebebi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o nuru bize getirmiş olmasıdır. Dolayısıyla o daima tekemmüldedir, kemale ermekte devam ediyor. Onun için çarşı içinde bir bedevi ile niza eden, yani tartışan, tartışmanın da usulünü gösteren o zatı sallallahu aleyhi ve sellem düşündüğü vakit refrefe binip Cebrail'i arkada bırakıp Kab-ı Kavseyn'e koşup giden Zat-ı Nuranisine hayal gözünü kaldırıp bakmak lazım gelir. Yoksa ya hürmetsizlik edecek veya nefsi emmaresi inanmayacak diyor Üstad Hazretleri. Bu altıncı esasda bu bahsi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Allah katında şu an fevkalade yüksek bir makamda yükselmekte olduğunu, kainatı aşmış olduğunu, bize cenneti müjdelediğini ve bir o yükseklikte bize hidayet, bize şefaatçi olacağını bir düşünebilir misiniz? Hem dünyamızda hem yarın mahşerde her türlü sıkıntımızda buyur ümmetim, ümmetim diyeceğinizi bir düşünebilir misiniz? Ve bizim her türlü <coughs> özür dilerim.
bize yol açacağını, bize mahşerde günahımızın bağışlanmasına vesile olacağını ve cennete kadar da yolumuzu inşallah açacağını düşündüğümüzde bizim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme fevkalade diyet borcumuz var tabiri caizse. Onun sünnetini yaşamaya borcumuz var. Ona salatü ve selam getirmeye bol bol borcumuz var. Böyle bir gecede Risale-i Nur'lardan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi bol bol okuyalım. Ama sadece bu gece değil. Bu gece belki mihenk olsun. Hayatımız boyunca, <clears throat> özür dilerim, hayatımız boyunca bizim programımız olsun. Çünkü bir 19. mektup, bir 19. söz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizi fevkalade yüksek bir şekilde anlatıyor. <coughs> Evet, biraz öksürük vardı. Yani kamuoyunda silik sözler çok geziyor. Bu silik sözleri kesinlikle atalım bir tarafa. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olmaya gayret edelim. 11. Lem'ayı okuyalım. Marifet-i Şuat-ı Nebi var. Eski Said dönemi eserlerini okuyalım. 19. söz okuyalım. 11. söz okuyalım. Çünkü Levlaki Levlak hadisi çok eleştirilir ve bir türlü akıllara sığıştırılmaz. Bakın 11. sözü okumak kifayet eder. Levlaki hadisin sırrını anlamak için 11. söz işte adres. Bir Miraç bahsi 31. söz okumamız gerekiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i anlamak için. Dolayısıyla bu gece belki bir bizim için basamak olsun, bir mihenk taşı olsun. İnşallah hayatımızın gayesi Resulullah'ı anlamak olsun. Cümlenizi ve cümlemizi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i anlayan kulları zümresine Cenab-ı Allah ilhak eylesin. Gecenizi tebrik ediyorum. Mevlid-i Nebi geceniz hayırlı olsun, mübarek olsun. Bütün alemi İslam'a sizlerle beraber inşallah hayırlar getirsin. Dünyamıza barış getirsin, sulh-u umumi getirsin inşallah. Tekrar tekrar tebrik ediyorum. Gecenizi tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Hoşça kalın. Selamun Aleyküm.